Aşağılık köpek. Kudurdu, temelli kudurdu.
Üzülme Zeyno ana. Elif ablam haddini bildirdi ona.
Takmış kafayı toprakta toprak.
Siz gelmeden jandarma komutanı aramıştır hanımım.
Hayırdır, ne dedi?
Elif ablamla seni karakola bekler.
Bu komutanın dilinin altında bir bakla vardır ya. Hadi hayırlısı.
Zeyno ana, dursana bir.
Elif Hanım, merhaba.
Beni görmek şaşırttı mı sizi?
Doğrusu evet ama...
Bu mu tarzınız?
Ne anlamda?
Aile geleneği haline getirdiğiniz eylemlerden bahsediyorum. Baskın, tehdit, gözdağı.
Bütün bunları biz mi yaptık?
Siz hangi dünyada yaşıyorsunuz Murat Bey?
Ailemin melek olduğunu iddia etmedim. Anlattıklarınızla ilgim yok, haberim bile yok.
Yok mu? Babanız hisselerime göz diktiğinde yanımda değil miydiniz?
Doğru. Hisseleriniz konusunda babamla aynı fikirde olmadığımı da hatırlıyorsunuzdur.
Hatırlıyorum ve size inanmıyorum. Söyler misiniz bana? Bu oyunda size verilen rol ne? İyi polis oynamak mı?
Ee, Elif Hanım.
Kemal abinin geçirdiği şu kaza Zeyno Ana.
Eşeleme artık komutan. Bağrımıza taş bastık bir kere. Acımız depreşmesin.
Eşelemeyecek gibi değil ama Zeyno Ana, kuşkular var.
Ne kuşkusu?
Kaza raporu içime sinmedi. Tekrar araştırdım, dere kenarına baktım. Yani kaza mahalline.
Bir şey buldun mu?
Hayır, bulamadım. Problem de bu zaten. Bir tek fren izi bile yok. Sanki Kemal dosdoğru dereye sürmüş arabayı.
Ama bu çok saçma.
Bence de. Arabayı jandarma kriminal laboratuvarına gönderdim frenlerine bakılması için. Rapor bu sabah geldi.
Sonuç?
Frenler sağlam.
Bu neyi gösterir?
Bu benim de hoşuma gitmiyor ama...
Bir konuda izninizi istemek zorundayım.
Ne izniymiş o?
Otopsi. Savcılığa başvurup Kemal abinin mezarını açtırmak ve cesede otopsi yaptırmak istiyorum.
Olmaz öyle şey.
Zeyno Ana dinle.
Kardeşimi elletmem. Onu rahat bırakın mezarında.
Bir dakika, bir dakika. Siz cinayet mi demek istiyorsunuz?
Evet. Bana göre kocanız bir cinayete kurban gitti. Kaza süsü verilmiş bir cinayet.
Zeyno Ana. Zeyno Ana. Burada mıydın? Havada serinlemiş. Köpekler bu gece huysuz.
Köpekler kan kokusu aldı.
Zeyno Ana.
Çok kan akacak.
Hadi gel içeri girelim biz.
Çok kan akacak. Çok.
Kim yapmış olabilir? Niye?
Hala anlamadın mı niyetini? Reşo iti, başka kim olacak?
Ben de onu öldüreceğim.
Saçmalama, hapse girersin.
Karışma, sen anlamazsın. Hapisse hapis. Öldürülen benim babam. Senin değil.
O mendeburun soyu kurumadıkça bize rahat yok.
Yapma Zeyno Ana. Bak biliyorum, teselli etmeyeceğim. Teselli etmeye çalışmak aptalca olur. Ama gördün işte, Ali Üsteğmen kararlı. Aklına koymuş bir kere. Katil her kimse mutlaka...
Katil bellidir. İdal,
Buyur Zeyno Ana.
Cemo'dan haber var mı?
Fabrikada geç gelecek.
Maho, gel benimle.
Abine bir şey söylediniz mi?
Hayır.
Maho'm benim. Kemal'imin oğlu.
Cemo agam erişkindir. Reşo'yu öldürmek bana düşer değil mi Zeyno Ana?
Şşt! Ah! Ah! Ben bunları duymadım. Ak, aklına getirme böyle şeyler. Çiçeğim. Sen daha çok küçüksün. Büyüyeceksin. Okuyacaksın. Baba olacaksın. Oh, Maho. Oh.
Bakışlarını gördün mü Zeyno Ana'nın?
Ya delirmiş gibi bakıyor. Bakmaya korkuyorum anne.
Sen de bakma o zaman.
Elif abla.
Ne oluyor?
Halam tüfeği alıp gitti.
Nereye?
Galiba Reşo. Bir şeyler yap Elif abla. Abimi arayayım.
Sakın!
Ama...
Onu karıştırma. O gelirse eğer katliam çıkar.
Bu gidişi sevmedim Elif Hanım. Allah muhafaza, sonu fenadır.
İdeal sen kal. Yürü Mehmet.
Sefer beni Gurbetiye.